Derken sevdiğin kadar sevilirsin. Her seven sevse meyhaneler dur muydu? EsRaP. Yalan dünya yaktın beni, bir türlü anlamadım seni. Ben de seveni birini, elimden kayboldun gitti. Bazen zor gelir nefes almak, yaşamak, hayatta kalmak zor gelir hep ona yapmak. Bakıyorsun gece oldu, doğru almak zordu. İçine şey derdeki de bunu benim sevim yanıyorsun. Sen kalma, bunu yapmayasın yoksa ben kandım canıma. Ben sevdim seni sevme asla. Her koşmaktan yoruldum. Koşumdum sonuncu oldum ben sadece. Tutmasın da hep ama hep birinci oldum gözyaşların içtin beni. Sen git giden yalanım masanı şimdi kabusun oldu. Her şey başı kala vurdum çünkü dünyada. Ağlama kalbim, sakın ağlama dünyada. Kalbimden silmedim, silmedim. Yolumu sen kaldı bu melemi içine şey var durmadan yana içinde sevgilerini yakar. Bazılar kalbimi çaldılar, hiçbir şey olmaz biliyorum. Son kendime neden diye neden seni seviyorum. Kek adam sen inanma, zor geliyor bana yaşamak. Şimdi her şey eskidi. Ken kalbim seni sevdi. Neden hep hayatta güzel şeyler rüya gibi kısa sürer. Birden güzel yalan biter, den yüksek yalandan biter. Yeah.